Gel canım.
Sadece kadının olmak yetmiyor, bıktım bu gizlilikten.
Emel dünyanın parasını kazanıyor. İyice sömürmeden bırakmam. O eşekliği bekleme benden. Sabredeceksin.
Kolay mı sabretmek?
Bütün malı, mülkü, parası, her şey benim üstümde. Biraz daha, en çok bir yıl diyelim.
Senin için ballı börek tabi. Bir tarafta o, bir tarafta ben. Oh!
Uzattın, dayağa kaşınma. Benden dünyanın parasını çekiyorsun, yaramaz. Siz devam edin. Ne var?
Deli Ormanlı Davut tahliye olmuş abi.
Bu arazi bizim can damarımız. Almak için ne gerekliyse yapacağız.
Satılık toprağım yok.
Kaç milyon istersen ödeyeceğiz.
Paraya da ihtiyacım yok.
Senin arazin şehre yakın. Ulaşım yollarına yakın. Ayrıca engebesiz. İnşaata da çok elverişli. Fabrikaları buraya kurmazsak, projeler elimizde kalacak.
Bu işe başlarken bana danıştınız mı? Hayır diyor.
Kaçtır ayağına geliyoruz. Milyonluk bir işi yatırıyorsun. Ateşle oynuyorsun Davut Bey.
Korkma. Üzülme Bekir. Bir daha karşıma çıkamazlar.
Zorla elinden alacaklar toprağını, cinayetle ölümle razı edecekler ha! Vay kara vicdanlılar!
Onlar da haklı. Banka kredisiyle, yabancı sermayeyle vurgun vuracaklar. Yıllardır benim toprağımı ekip biçen, kazanan yoksul köylümü fabrika işçisi yapıp kendilerine köle yapacaklar. Çıldırdılar mı bunlar? Ben yaşadıkça hava alırlar.
Var ol Davut, bana da bir hizmet düşüyorsa hazırım.
Dostluğun yeter.
Davut Bey kabul etmedi.
Bu işi sen yapacaksın. Bizimle çalışacaksın.
Paranın yarısı da senin olacak.
Ondan sonra gel keyfin gel. Tamam mı?
Al, bu da bizden.
Ne var sevgilim? Benden ne gizliyorsun?
Hiç, hiçbir şey sevgilim.
Ellerine düştüm o çıyanların. Senin yerine beni öldürecekler. Yetiş, kurtar beni Davut!
Neredesin?
Çiftlikte öldürecekler beni.
Bekir!
Nen var sevgilim? Hasta mısın? Günlerdir böylesin. Sanki yaşamıyorsun. Nen var söyle.
Hiçbir şeyim yok.